Nasıl bir süreç bekliyor adayları?
Ee, evet, yani ameliyat kararı alırsak e, öncelikle bir ameliyat öncesi hazırlık dönemimiz var.
Ameliyat olacak adayları alırsa?
Bu ameliyat öncesi hazırlıkta her şey yapılıyor. Check-up, ayrıntılı kan tahlilleri, endoskopi ile midesinin incelenmesi, ultrason, dahiliye, kardiyoloji, göğüs hastalıkları ve psikiyatri hekimleri tarafından değerlendirilmesi. Tüm bu aşamalardan geçtikten sonra cerrahi kısmına geçiyoruz. E, cerrahi kapalı yöntemle yapılıyor laparoskopik olarak. Yaklaşık kırk beş elli dakika sürüyor. E, tabii bahsettiğim bu cerrahi tüp mide ameliyatı kırk beş elli dakika kadar sürüyor. E, cerrahi sonrası iki gece hastanede yattıktan sonra taburcu ediyoruz hastamızı. Özel bir diyet programıyla, diyetisyen eğitimiyle birlikte. E, ve belli aralıklarla rutin kontrollere çağırıyoruz ki e, gözden kaçmasın, beslenmelerini aksatmasınlar ve daha sağlıklı zayıflasınlar.